Herkes telefonlarını alsın efendim.
Alsın.
Aynı şekilde bunlar son derece önemli. Çünkü dediğim gibi bunları yapmadığınız takdirde ciddi bir sorun söz konusu olabilir. Bakın burada geçiş anahtarı dediğimiz bir sekme var efendim.
Hocam bir de kendimizi aklayamıyoruz da aynı zamanda.
Aynı.
Efendim bir kez daha yineleyelim. Hukuki açıdan da kendimizi aklayamıyoruz hiçbir şekilde.
Evet. Evet.
Bilginiz olsun, bu da çok önemli.
Evet efendim. Aynen öyle. O yüzden bakın burada da Filiz Hanım şöyle hesap kısmına gireceğiz.
Evet.
Bakın hesap kısmı.
Hesaplar, evet hesap.
Hesap kısmına girdikten sonra iki adımlı doğrulamayı görecek kıymetli izleyicilerimiz.
Evet.
Şöyle.
Tıkladık hocam.
İki adımlı doğrulama bende şu an olduğu için bakın anahtar gözüküyor.
Hocam şöyle mesela bende de aç diyor, yani olmadığı için.
Evet.
O nasıl ilerlemeliyim?
Evet, sizde olmadığı için aç diyeceksiniz.
6.
Açtıktan sonra şifre oluşturacaksınız.
Tamam.
Heh, bende olduğu için şu an evet, lütfen yapın.
Şu an yapıyorum.
Filiz Hanım, uzaktan erişim sağlandığında kıymetli izleyicilerimize şifreyi isteyeceği için WhatsApp otomatik olarak o şifreyi girmeyen hiçbir siber korsan hayalet eşleştirme bile olsa hesabınıza, WhatsApp mesajlarınıza erişim sağlayamayacak. Sadece şifre sizde olduğu için. O yüzden bunlar belki küçük bilgi olarak görülebilir ama hayat kurtaran bilgilerdir.
Çok önemli hocam. Evet, şu an onu da yaptım.
Siz de yapın. Evet, kıymetli izleyicilerimiz, ekran başında kıymetli izleyicilerimiz de bunu yapsınlar.
Lütfen, gerçekten önemli bir bilgi.
Evet. Hı hı.
Kendimizi bir yerde efendim garanti altına alıyoruz.
Güvence ve garanti altına almış oldunuz.
Evet, evet.
Şimdi bağlı cihazları kontrol ettiniz. İki adımlı doğrulamayı açık hale getirdiniz. Şu an siz yapacağınız her şeyi aslında Filiz Hanım yaptınız. Kıymetli izleyicilerimiz de inşallah bizle ekran başında bu iki hususu dikkatli bir şekilde incelemişlerdir ve buna göre önlemlerini almışlardır.
Evet.
Hepimizi bekleyen bir tehlike dijital ortam.